İyi, sen çekiyorum.
Biraz şunu alayım.
Şu an ya çek tamam.
Heh.
Çek ama kötüyse gazeteyi koyma.
Tamam, tamam.
Tuncay burada mısın? Bak bana ne yazmıştın. Yeni bir yaşam alanı, ben ne kara bir bulut ne de yağmur damlasıyım. Eğer ki çıktığımda halen aynı fikirde olur ve durup bakarsan senindir tenim, saçlarım, her an aklımdasın, beni unutma. Bundan Tuğçe'ye de, Meral'e de, Selin'e de yazdım değil mi Meral?
Bana yazma da öyle bir şey. Beni hiç dahil etme lütfen.
Fakat ben bunları da unuttum. Çünkü ben seni bir aşkla vesaire beklemedim Tuncay. Ben dostuma, kafe grubuna, Ütopya'ya sadakatimden seni mücadelemde dahil ettim. Fakat sen Ütopyalı olmuşsun.